Kabe, Kabe-i Şerif, Kabe-i Muazzama veya Beyt-i Atik. Mekke'de bulunan yaklaşık olarak küp şeklinde bir ibadethanedir. İslam dininin ilk ve en kutsal mekanı kabul edilir. Bu yapının etrafında Mescid-i Haram bulunur. Kur'an'da Kabe'nin İbrahim ve oğlu İsmail tarafından revaklarıyla inşa edilmiş olduğu belirtilir. Kabe'nin içinde bulunduğu alanı çevreleyen büyük mescide Mescid-i Haram denilmektedir. Mescid-i Haram, Mekke'de Kabe'nin içinde bulunduğu alanı çevreleyen büyük mescid. Hürmetli mescit anlamına gelen bu ifade, Kur'an'da on altı ayette yer almaktadır. Kabe, İbrahim Peygamber ve İsmail Peygamber'den sonra birçok değişikliklere maruz kalmıştır. Çeşitli dönemlerde kısmen ya da bütünüyle yeniden inşa edilmiş ve günümüzdeki haline ulaşmıştır. Şu anda Kabe, Mescid-i Haram'la birlikte toplam üç yüz altmış bir bin metrekarelik bir alanı kapsamaktadır. Kabe'nin geniş duvar yapısı yaklaşık bir küp biçimindedir. Kabe'nin kuzeydoğu duvarı on iki metre altmış üç santim, kuzeybatı duvarı on bir metre üç santim, güneybatı duvarı on üç metre on santim, güneydoğu duvarı on bir metre yirmi iki santim ve yüksekliği de on üç metredir. Böylece yüz kırk beş metrekare alan üzerinde kurulmuştur. Duvarlarındaki taşlar Mekke tepelerindeki granit taşlardandır. Kabe'nin bölümleri. Kabe'nin içerisinde ancak yılda iki defa Ramazan ayı başlamadan ve Kurban Bayramı'yla hac ziyaretleri başlamadan yaklaşık on beş gün önce Kabe'yi temizleme töreni adı verilen törenle Kabe'nin anahtarlarını geleneksel olarak ellerinde tutan Beni Şeybe kabilesi mensupları ve seçilmiş misafirler girebilmektedir. Kabe kapısı zeminden yüksekte olduğu için özel bir tekerlekli merdiven kullanılarak girilir. Kabe'nin tavanı ahşaptır, tabanı mermer ve kireç taşı karelerle kaplıdır. Ahşap tavanın çökmemesi için ortasında üç adet sütun bulunur. Kabe'nin bir köşesinde yukarıya açılan bir merdiven bulunur. Tavana kadar iç duvarlarının alt yarısı mermerle kaplı olup bu mermer duvar üstüne, üzerinde Kur'an'dan ayetler kazılmış olan mermer tabletler konulmuştur. İç duvarların üst tarafı üzerinde altın işlemeyle Kur'an ayetleri bulunan bir yeşil bezle kaplıdır.
Hacerül Esved, doğu köşesinde bulunan kara parlak taştır. Müslümanlar tarafından cennetten indiğine inanılır. Kabe'de çıkan bir yangında bu taş, ısı değişimi nedeniyle on beş parçaya bölünmüştür. Günümüzde taşın parçaları gümüş bir çerçeveyle bir arada tutulmaktadır. Kabe Kapısı. Kabe'nin doğu duvarında, zeminden iki metre on üç santim yükseklikte bulunmaktadır. Altın oluk ve mizap. Kuzey duvarı üzerinde bulunan altından yapılmış oluk. Mekke'de ender yağan yağmur sularını Kabe'nin çatısından indirmek için bin altı yüz yirmi yedide Osmanlılar tarafından yapılmıştır. Şadervan. Kabe'nin duvarlarının diplerini yağmur ve sel sularından korumak amacıyla yapılan mermerden koruma. Hicr. Hicru İsmail olarak da bilinen, Kabe'nin batı duvarının önünde bulunan ve doksan santimetre yüksekliğinde ve bir buçuk metre eninde beyaz mermerden yapılmış İsmail duvarı ya da Hatim adı verilen kavisli yarım daire şeklinde alçak duvarla sınırlanmış bir bölgedir. Multezem. Kabe'nin doğu duvarında Kabe kapısıyla Hacerül Esved arasında duvar kısmı. Bazı hadislerde Multezem'in duaların kabul edildiği mübarek bir yer olduğu belirtilmiştir. Makamı İbrahim. İbrahim ve oğlu İsmail tarafından Kabe inşa edilmekteyken İbrahim'in ayak izini bıraktığı bir mevki. Kabe örtüsü ve kisve. Kabe'nin üzerine örtülen altın işlemeli hat yazıları bulunan siyah bir örtü. Üzerindeki örtü ipekli bir kumaştan dokunulmuş olup üzerine kelime-i şehadet işlenmiş. Çatıya yakın kısımda çevresinde altın işlemeli bir şerit geçirilmiş. Kemer biçiminde olan bu şeritte de Kur'an ayetleri işlenmiştir. Bu örtü her sene hac mevsiminde yenilenmektedir. Bunlar Kabe ve etrafında bulunanlardan sadece birkaçıdır. Her sene yüz binlerce Müslüman Umre ve hac için Kabe'yi ziyaret etmektedirler. Bu yüzden Mescid-i Haram'da yenileme ve genişleme çalışmaları devam etmektedir.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك.